Bu video yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Videoda yer alan bilgiler yalnızca genel bilgilendirme amaçlıdır. Kripto paralar ve dijital varlıklar yüksek risk içeren yatırım araçlarıdır. Bu içerikte yer alan görüşler yalnızca anlatıcının kendi düşünceleridir. Her yeni gün yeni bir kapı aralar. Peki sen geleceğe adım atmaya hazır mısın? WeeCoinsPremium sadece bir kripto para değil, güçlü altyapısı ve vizyonuyla bir dijital dönüşüm projesidir. Merkeziyetsizlik, güvenlik ve hız onun D N A'sında var. Finansal özgürlüğün kapılarını aralayan yeni bir çağ başlıyor. Küçük adımlar büyük yatırımlara dönüşüyor. Sınırların olmadığı bir dijital evren seni bekliyor. WeeCoinsPremium güçlü topluluğuyla büyüyor. Binlerce kişi artık geleneksel sistemleri değil, yeni nesil çözümleri seçiyor. Gelecek seni çağırıyor. Kapı açıldı. Şimdi karar zamanı. WeeCoinsPremium'la adım at. Yarını bugünden kur.